M P U sürecinde eşler arası baskı. Hanımlar yalnız değilsiniz. Süreçte bazı erkekler sizlere senin yüzünden oldu, arabayı sen istedin, ben içmeyecektim gibi konuşmalarda bulunabilirler. Peki gerçekten öyle mi? Detaylara geçmeden önce her zamanki gibi lütfen takip et, kaydet, paylaş. Dünkü videoda kadınlardan gelen baskı demiştik. Bugünkü videoda da tam tersi, baskı erkek tarafından da olabiliyor. M P U sürecine giren bazı erkekler yaşadıkları stresi eşlerine yansıtıyor. Suçlama, baskı, kırıcı sözler, hatta tehditkar, tehditkar davranışlar olabiliyor. Ama şunu net söyleyeyim, hiç kimse kendi davranışının sorumluluğunu başkasına atamaz. Ne içkiyi eşin içirdi ne de direksiyona seni zorla oturtturdular. Bu süreçte en çok zarar görenlerden biri kadınlar olabiliyor. O yüzden diyoruz ki eşiniz sizi suçluyorsa yalnız değilsiniz. Gerekirse eşinizle birlikte görüşebiliriz. Tarafsız destek almak hem sizi hem evliliğinizi korur. Hanımlar, bu baskıyı kabul etmek zorunda değilsiniz. Erkekler sorumluluğu başkalarına atarak M P U'yu kazanamazsınız, geçemezsiniz. Gerekirse çift olarak destek alabilirsiniz. Hem süreç kolaylaşır hem de ilişki güçlenir. Her zaman dediğimiz gibi hayat bir yolculuk, dikkatli, bilinçli sürüyoruz. Sahip çıkıyoruz. Geleceğimizi, ilişkilerimizi biz şekillendiriyoruz.